Hepinize iyi akşamlar. E, tarafsız bölgeye hoş geldiniz. E, gündemdeki konuları konuşacağız. Önce bir konuklarımızı tanıtalım. Dursun Çiçek Bey, merhabalar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar, iyi yayınlar efendim.
Epeydir görüşemiyorduk. Necdet Saraç Bey, hoş geldiniz. Merhabalar. Ee, Hakan Bayrakçı bugün gayet şık. Hoş geldiniz Hakan Bey.
Teşekkür ederim. Eksik olmayın Hakan Bey.
Turgay Güler, hoş geldiniz hoş Turgay Bey. Ee, Ankara'da da Zafer var. Zafer Şahin, merhaba, hoş geldiniz Zafer Şahin Ankara'ya.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Aslında Zafer İstanbul'a gelecekti ama Lodos nedeniyle perişan etti ya bu Lodos bizi. Uçak gelemediği için ya da geç geleceği için Ankara stüdyosundan e, katılacak.
Dört kişi vefat etmiş zaten.
Beş kişi, beş, iki İstanbul'da, üç Zonguldak'ta beş kişi vefat etti Lodos.
Beş kişi mi? Beşe mi?
Tam bir felaket. Bir de yani e, bir bir birçok e, vatandaşımız yaralandı, çatılar uçtu, Çatalca'da bir saat kulesi yıkıldı, başımız ağrıyor, saçımız başımız dağıldı.
Ha, yaralılar da var.
Yani felaket durumdayız.
Evet, evet.
Trafik aşağı.
Trafik büyük problem. Ee, ya evet evet yani bir lodos şeyi yaşıyoruz, felaketi.
Şimdi biraz açıldı. Son yarım saat.
Yarın okullar tatil İstanbul'da.
Yarın İstanbul'da okullar tatil.
Öyle mi?
Üniversitelerde dahil mi Onur? Ha yok. Bir bilgi yok şu anda. Onu da bir öğrenin de o bilgiyi de verelim. Ee, bayağı bir şey var yani. E, etkisi var Lodos'un.
Yağış devam ediyor. Sıcaklık iki dereceye kadar düşecek çarşamba günü.
Evet.
Evet evet.
Soğuk, soğuma devam ediyor.
Ama Onur sen mi bakmıştın? Ee, yarın akşam herhalde Lodos'tan biraz kurtuluyoruz. Yarın on yedi itibariyle etkisini bir parça yit, yit, yitiriyor.
C N N'in meteoroloji danışmanı da bugün haberlerde iki defa şeyi verdi. Bir gün sürecek dedi.
İşte yarın akşama kadar sürecek.
Ha.
Yarın on yedide, on yedi itibariyle e, normale dönüyor bir parça. Evet, tekrar hoş geldiniz. Şimdi ya bugün e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mesajları var gündemde. Biliyorsunuz Türkmenistan'a gitmişti, orada böyle İran, Pakistan, Azerbaycan Cumhurbaşkanlarının, Tacikistan, Türkmenistan Cumhurbaşkanlarının katıldıkları bir büyük zirve yaptılar. O yolculuktan dönerken uçakta açıklamalar yaptı. Şimdi Zafer de e, Cumhurbaşkanı'nın uçağındaydı. Türkmenistan'dan birlikte döndüler. Uçakta dönen gazeteciler arasındaydı. Soru soran gazeteciler arasında. E, tabii Zafer mevzuya hakim. Zafer Şahin. E, ama ben e, şöyle bir e, bu şey konusunda, faiz konusunda, faiz tartışmalarına girmiş Erdoğan. Bu konu sorulmuş kendisine. O da e, biraz daha birkaç gündür, bir süredir dile getirdiği görüşlerini biraz daha netleştirerek e, söylemeye devam etmiş. E, diyor ki son günlerde kuru üzerinde iktisadi temelleri bulunmayan hareketler nedeniyle yapılan fiyat artışlarının oluşturduğu sorunları da milletimizin lehine yatırım, istihdam ve üretimle çözeceğiz, büyüyeceğiz. Büyüdükçe milletimiz kazanacak. İktidara geldiğimiz ilk günden bu yana ekonomideki tezimiz özellikle düşük faizdir. Hatırlayın, geçmişte Türkiye'de gecelik faizlerin yedi bin beş yüz lira vardığını gördük. Ee, hatırlayın Bay Kemal grup konuşmalarında faizi bire indirin, biz de gelip sizi destekleyeceğiz diyordu. Bir insan akşam sabah bu şekilde bir değişiklik gösteremez. Ee, göreceksiniz enflasyon inşallah seçim öncesi nerelere düşecek? Çok açık, net, bütün delilleriyle her şey ortada. Başta kamu bankaları olmak üzere biz yatırım yapacak olanlara gerekli destekleri vermeye hazırız. Yeter ki yatırım yapın, mevcut yatırımlarınızı büyütün ve bununla birlikte de istihdam oluşsun. İşsizliğin en önemli çözümü istihdam, üretim, ihracat. Arkadan da büyüme geliyor. Büyümede de biz şu anda gayet iyi bir konumdayız diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. <clears throat> Yani e, faiz tartışmasında Erdoğan e, durduğu noktayı koruyor. O görüşünün arkasında durmaya devam ediyor. Zafer, senin var mı enteresan bir notun bu faiz konusunda Cumhurbaşkanı'nın uçakta söyledikleriyle ilgili? Sen de oradaydın.
Ahmet Bey, şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın o sizin de okuduğunuz açıklamalarından anlaşılacağı üzere Türkiye böyle bir ekonomi modelini benimsemiş durumda. Bence bu Türkiye'nin geleceği açısından son derece hayırlı. Yani sıcak paraya, borç ekonomisine değil, yatırıma, üretime, istihdama dayalı bir ekonomi modelinin şartlar ne olursa olsun uygulanacağını ve asla taviz vermeyeceğini söylüyor e, Cumhurbaşkanı Erdoğan. E, ki ben de kendisini bu anlamda çok kararlı gördüm. Ee, özellikle e, önümüzdeki günlerde bunun meyvelerinin de alınmaya başlanacağını, e, işte büyüme rakamlarına işaret etti orada. Yine bakın e, TÜSİAD başta olmak üzere Türkiye'deki bazı sermaye çevrelerinin de e, bu konuya yaklaşımını eleştirdi. Bence burası çok önemli. Bu aslında bizim içinde bulunduğumuz ekonomik modelin tuhaflığını da gösteren bir e, eleştiri. Çünkü e, iş dünyasındasınız, büyük sermayesiniz, elinizde gücünüz var. Ama siz yatırıma, üretime yönlenmek yerine Türkiye'de faizlerin yüksek olmasını istiyorsunuz. Yani yüksek faizi savunuyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanı da ona işaret etti. Ee, özellikle TÜSİAD'a yönelik bir e, çıkışı var.
Diyor ki ya sende para var, sermaye var. Sen yatırım yapacağına, üretim yapacağına faizlerin yükselmesini istiyorsun diyor. Gerçekten dünyanın başka hiçbir yerinde büyük sermayenin faiz istediğine herhalde kimse tanıklık etmemiştir. Ama bizde ilginç bir şekilde büyük sermaye yatırım yerine, üretim yerine, istihdam yerine faizlerin yükselmesini istiyor. Türkiye bu girdiği yolda üretime dayalı, yatırıma dayalı ekonomik modelde ki bence e, genç nüfusuyla, coğrafi avantajlarıyla e, bugüne kadar içine alınmaya çalışıldığı o parantezden çıkacaktır diye ümit ediyorum. Ben burada kararlı bir e, ekonomi politikasından taviz verilmeyeceğini Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konuda e, zaten kendisi söyledi. Asla dedi bugünkü hani bu düşük faiz uygulamasından vazgeçmeyeceğinin altını kalın çizgilerle çizdi. Önümüzdeki günlerde Ahmet Bey sanıyorum bir Katar ziyareti de olacak. Arkasından Şubat ayında Birleşik Arap Emirlikleri'ne gidecek. Bence bu röportajda dikkat çeken bir gelişme de İsrail ve Mısır'la yakın dönemde e, geçmiş yıllarda e, biraz böyle dalgalı bir seyir izleyen ilişkilerin de yeniden e, düzelme yoluna girebileceğine dair de işaretler verdi ki Türkiye'de muhalefet de sık sık iktidarı bu yönde eleştiriyordu. Hani işte Mısır'la aranız neden kötü, İsrail'le aranız neden kötü, Birleşik Arap Emirlikleri'yle aynı şekilde. Bugün bu ilişkilerin de tamir edilme sürecine girdiğini görüyoruz. Ee, ha hoş o da eleştiriliyor şu anda. Geçmişte eleştirdikleri, niye bunlarla kötüsünüz dedikleri ülkelerden biriyle bir temas kurulduğunda bugün onun da eleştirildiğini görüyoruz ama ben bunun sağlıklı bir gidişat olduğu kanaatindeyim. Bir kez daha altını çizeyim. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu politikayı kararlılıkla takip edeceğini ve asla taviz vermeyeceğini altını kalın çizgilerle bir kez daha çizdi Türkmenistan dönüşünde.